Aru, hadi birlikte gidip abiye gerçekleri anlatalım.
Ona söyledin değil mi?
Evet.
İçeri gel.
Aru sen iyi misin? Gel hadi.
Hadi.
Gel.
Arohi! Akşu bana gerçeği söyledi. Annemin kazasına sebep oldun. Ve onu orada ölüme terk ettin. Senin yüzünden az kalsın onu kaybedecektim. Farkında mısın? Sen bir doktorsun. İnsanların hayatlarını kurtarmaya yemin ettin. Neden bunu yaptın ha? Tutuklayın onu.
Doktor Abhimanyu lütfen bunu bilerek yapmadım. Sadece bir kazaydı. Lütfen bırak beni.
Tutuklayın onu.
Lütfen bunu yapmayın lütfen. Ne yapıyorsun? Bırak. Bırak dedim sana. Hayır.
Ne oldu canım?
Aru ne oldu?
Niye bağırdın? Ne oldu?
Bir böcek gördüm, çok korktum.
Ah bu kız.
Aman tanrım, bizi de çok korkuttun.
Ben onu odasına götüreyim.
Evet, evet.
Ben götürürüm.
Mancar annenin kazası bizim yüzümüzden oldu.
Aynı hatayı tam 3 defa tekrarladı.
Hı?
Bir şeyler yapmalıyız.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Ne yapacağım?
Ona bir not göndereceğim. Planım bu.
Eve gidip Mancari ile konuşmam gerek. Hemen şimdi.
Senden hiçbir şey istemiyorum.
Aru, ilaçlarını al. Yoksa iyileşemezsin.
Eğer beni bu kadar önemsiyorsan neden Abhimanyu'ya kazayı anlattın ha? Hapse girmemi mi istiyorsun? Herkes beni suçlu görecek.
Aru, ben sadece seni suçlamıyorum. Sen de oradaydın, ben de oradaydım. Eğer bir suç varsa ikimiz de suçluyuz. Çünkü ikimiz de oradaydık. Aru, Mancar anneyi neredeyse öldürüyorduk. Beni anlayabiliyor musun? Ve biz bunu herkesten sakladık. Aru, Abhi özel bir dedektif tuttu. Gerçek ortaya çıkınca ne olacak? Abhi gerçeği başkasından duymasın diye gidip ona durumu anlattım. İyi ki ona söyledim. Yoksa kötü olurdu.
Biz bu durumla başa çıkabilirdik. Ne diye gidip anlatıyorsun ki? Şimdi başıma bir sürü iş açılacak.
Sus artık. Nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun? Biraz düşün. Eğer bunu başkasından duysaydı kendini çok daha kötü hissederdi. Bana karşı olan inancını kaybederdi Aru. Beni anlayabiliyor musun? Kim bilir şu an neler düşünüyordur, aklından neler geçiyordur. Tanrım sen yardım et. Sonrasında tek kelime bile konuşmadık. O tek bir kelime bile etmedi. İçten içe perişan olmuştur. Ben ne yapacağım Tanrım? Bana harika bir sürpriz yaptı. Peki ben ne yaptım? Ona bir teşekkür bile edemedim.
Kesinlikle. Ona teşekkür etmedin. Huzurunu kaçırdın. Neden söyleme dediğimi anladın mı?
Kaderimizle yüzleşmeliyiz Aru. Evet, söylemesem iyi olurdu ama ben gerekeni yaptım. Tanrım bize yardım edecektir.
Biraz zaman alır demiştim ama işim çok uzun sürdü. Akşu beklemekten yorulmuştur.
Aa, efendim, efendim Doktor Arohi'yi taburcu ettik.
Evet.
Şimdi evinde. İlaçlarını da kontrol ettim.
Peki Akshara?
Efendim o da gitti.
Tamam.
Teşekkürler.
Akşu'yu yarın ararım. Şimdi uyuyor olmalı. Evet anne.
Hemen eve gel. Acil bir durum var.
Peki.
Abiyle konuşmadık. Beni aramadı bile. Aramasın ne olacak? Ben onu arayabilirim. Mesaj daha iyi olur.
Ne oldu? Mesaj atmışsın.
Ameliyattan sonra hiç beni aramadın.
Annem arayıp beni çağırdı. Bu arada ondan saklamaya çalıştığımız şeyin de farkında.
Ne? Yani o çok üzgündür şimdi.
Oldukça. Kimse beklemiyordu. Aslında yengem de çok üzüldü.
Sen bana bir şey söyleyecektin. Ben de konuşmaya başladım. Ne söyleyecektin?
Önemli değildi. Boş verelim. Unutalım. Durum açık.
Nasıl?
Yani sürekli aynı şeyi konuşmanın bir faydası yok. Zaten olan o oldu. Unut gitsin artık.
Hayır, hayır abi, ben ne düşündüğünü senden duymak istiyorum.
Akşu lütfen. Benim ne düşündüğümün bir önemi yok. Sonuçta gerçeği değiştirmeyecek, öyle değil mi?
Böyle söyleme. Ne düşündüğünü merak ediyorum.
Neden inat ediyorsun?
Abi biliyorum. Kazayla ilgili değil mi?
Kaza hakkında şu an bir şey konuşmayacağız, tamam mı? Anladın mı? O kazayla ilgili her şeyi unut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.